Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Yaz ayları geldi, güneşin tadını çıkarırken cildimizi korumak da büyük önem taşıyor. Peki sadece güneş kremleri mi var? Acaba yediğimiz besinlerin de cildimizi güneşin zararlı etkilerine karşı korumada bir rolü olabilir mi? Bu merak uyandıran konuyu tabii ki Saniye annemizle konuşacağız. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş bulduk Aslı'cım. Evet, cildimizi içten besleyerek güneşin olası zararlarına karşı daha dirençli hale getirmek mümkün. Çok önemli ve güncel bir konu. Tüm izleyicilerimize sağlıklı günler dilerim.
Saniye Anne, güneş kremlerinin dışarıdan bir kalkan oluşturduğunu biliyoruz. Peki bazı besinler tüketerek vücudumuzun kendi içsel savunma mekanizmalarını güçlendirebilir miyiz? Cildimizi güneşin o yıpratıcı etkilerine karşı daha dayanıklı hale getiren, adeta içeriden koruyan besinler var mı gerçekten?
Kesinlikle var Aslı'cım. Beslenme, cildimizin genel sağlığı ve direncini artırmada kilit bir rol oynar. Bazı besinlerde bulunan antioksidanlar, vitaminler ve mineraller güneşin UV ışınlarının neden olduğu serbest radikal hasarına ve inflamasyona karşı cildimizi korumaya yardımcı olabilir. Bu besinler cildin kendini onarma kapasitesini artırır ve güneşin neden olduğu erken yaşlanma belirtilerini geciktirebilir. Ancak şunu hemen belirtmeliyim ki hiçbir besin güneş kreminin yerini tutmaz. Beslenme, güneş koruyucu ürünlerle birlikte cildi destekleyici bir faktördür.
Bu harika bir haber. Peki cildimizi güneşin zararlarına karşı korumada öne çıkan başlıca besin öğeleri ve bu öğeleri içeren yiyecekler nelerdir Saniye Anne? Hangi vitaminler, hangi antioksidanlar bu konuda bize yardımcı olabilir?
Bu harika bir haber. Öncelikle antioksidanlar çok önemli. C vitamini, E vitamini, beta-karoten vücutta A vitaminine dönüşür, likopen, lutein, zeaksantin ve polifenoller bu konuda başı çeker. C vitamini kolajen üretimini destekler ve güçlü bir antioksidandır. Narenciye, çilek, kivi, kırmızı biber, brokoli, maydanoz bolca içerir. E vitamini, C vitamini ile birlikte çalışarak cildi UV hasarından korur. Badem, fındık, ay çekirdeği, avokado, ıspanak iyi kaynaklardır. Beta-karoten ve diğer karotenoidler doğal bir güneş koruyucu gibi davranabilir. Havuç, tatlı patates, kayısı, kavun, ıspanak, pazı gibi turuncu, sarı ve koyu yeşil yapraklı sebze ve meyvelerde bulunur. Likopen özellikle domateste, pişmiş domateste daha çok ve karpuzda bulunan güçlü bir antioksidandır. Cildi UV ışınlarının neden olduğu kızarıklığa karşı koruyabilir. Omega 3 yağ asitleri de antiinflamatuar özellikleri sayesinde cilt sağlığını destekler. Yağlı balıklar, somon, uskumru, ceviz, keten tohumu iyi kaynaklardır. Yeşil çaydaki kateşinler gibi polifenoller de cilt koruyucu özelliklere sahiptir.
Bu saydığınız besinlerin cilt koruyucu etkileri bilimsel çalışmalarla da destekleniyor mu Saniye Anne? Ve bu yiyecekleri günlük diyetimize nasıl dahil edebiliriz ki maksimum faydayı görelim?
Evet Aslı'cım, bu konuda yapılmış pek çok bilimsel çalışmalar var ve bu besin öğelerinin cilt sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini gösteriyor.
Örneğin likopenin ve beta-karotenin cildi güneşin zararlı etkilerine karşı daha dirençli hale getirdiğine dair kanıtlar mevcut. Bu besinleri diyetimize dahil etmenin en iyi yolu renkli ve çeşitli beslenmektir. Her öğünde farklı renklerde sebze ve meyvelere yer vermek iledir. Salatalarınıza bol yeşillik, domates, havuç ekleyin. Ara öğünlerde taze meyveler, kuru yemişler tüketin. Haftada en az iki kez yağlı balık yemeye özen gösterin. Yeşil çayı günlük rutininize dahil edebilirsiniz. Önemli olan bu besinleri düzenli ve sürekli tüketmektir. Tek seferlik mucizeler beklememek gerekir. Saniye Anne, verdiğiniz bu aydınlatıcı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Anlıyoruz ki cildimizi güneşten korumak için sadece dışarıdan değil, içeriden de güçlü bir savunma hattı oluşturabiliriz. Beslenme, güneş kremi gibi temel koruyucu önlemlerle birlikte cildimizin en iyi dostu olabilir. Ben teşekkür ederim Aslı'cım. Kesinlikle öyle. Ancak tekrar vurgulamak isterim ki bu besinler cildimize destek olur ama asla güneş kreminin veya şapka, gözlük gibi fiziksel koruyucuların yerini almaz. Özellikle güneşin dik olduğu saatlerde dışarı çıkmaktan kaçınmak da en önemli önlemlerden biridir. Bilinçli beslenme ve doğru güneş koruma alışkanlıklarıyla cildinizi yaz boyu sağlıklı tutabilirsiniz. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu video sizler için de çok faydalı olmuştur. Sizin cildinizi güneşten korumak için tükettiğiniz favori besinleriniz var mı? Deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Sağlıklı ve ışıl ışıl bir ciltle hoşça kalın.